kırk sene oldu, kırk bir sene oldu evet. altmış dokuzdaydı. kırk bir sene önce yazdığım şey rahmetliye de hemen bir ay sonra bizim köye geldi. Bir ay sonra gösterdim, çok beğendi. Oo dedi, çok güzel olmuş dedi. Diyorum ki dostum, Aşık Veysel yarenlerde, dünyayı tam görenlerde, bayramlarda, seyranlarda anılacak Aşık Veysel. Aşık Veysel ozanlardan biri, hem de hepsinin piri, herkesin kalbinde diri, anılacak Aşık Veysel. Aşık Veysel Pir Sultan'ın soyunda, Sivri Alan köyünde, içip aşıklar meyinde, kanılacak Aşık Veysel, ömür boyu anılacak Aşık Veysel. Hem güneye hem kuzeye, eseri konacak her bir müzeye, her yerde bir müzeye konacak eseri. Kondu, konuldu gerçekten. O zaman dedim ya dostlar, kırk bir yıl önce dedim, hakikaten oldu değil mi? kırk bir sene önce <laughs> demek benlik olmasın, bugünü anlatmışım. İnan tam kırk bir sene oldu söylüyorum. Hem kuzeyde diyorum hem güneyde. Sesini duyurdu uzaya. Her eseri bir müzeye konulacak Aşık Veysel'in. Tam kırk bir sene önce söylemişim. Hakikaten <laughs> öyle oldu değerli dostlar, değil mi Mehmet dostum? En son diyorum ki, papurum kendi açımda, kendi açımda her şey. Papurum diyorum kendi açımda, Aşık Veysel'in göçünde, göçen aşıkların içinde anılacak, şanılacak Aşık Veysel. Nur içinde yatsın diyorum, mekanı cennet. Şimdi değerli bir dostumuzun isteğini okuyacağım değerli canlar. Hiç unutmayın, rahmetli bana derdi ki oğlum derdi, kendi bahçende bir şey oku derdi rahmetli Aşık Veysel. Yani bunu, bunu alma okuma derdi. Hakikaten de saygıyla anıyorum, hiç unutamıyorum gerçekten. Çok anılar var bende de değerli dostlar, hangisini söyleyeyim ki? Onun için kısa kesmek istiyorum. Bu değerli zamanınızı bizlere ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar dostça saygılarımı sunuyorum. Yine benim kendi benlik olmasın yazdığım bir uzun hava bir dostum istedi, onu söyleyeyim ben size. Plakta bunu söylemiştim. Plakta yirmi beş sene önce söylemiştim. Evet, sağ olsun dost yani bir numara söylüyor.
Bu yalan dünyaya geldim geleli, bu yalan dünyaya geldim geleli, daha ne gelecek başıma benim de yar oy, yar oy, yar oy. Güvenim kalmadı gayrı zalim dünyaya, güvencem kalmadı gayrı yalan dünyaya. Bir gün zehir katar da aşıma benim de yar oy, yar oy, yar oy. Güvencem kalmadı gayrı yalan dünyaya. Bir gün zehir katar da aşıma benim de yar oy, yar oy, yar oy. Keşke gelmez olaydım bu yalan dünyaya. Keşke gelmez olaydım bu yalan dünyaya. Ah aklım ermeseydi de bilmez olaydım da yar oy, yar oy, yar oy. Bir dertli papur olmaz olaydım. Bir dertli papur olmaz olaydım. Dünyamı yitirmiş bir yolcuyum ben de yar oy, yar oy, yar oy, zalim yar oy, yar oy, yar oy. Disko pisko anlamam, disko misko anlamam. Bende lorke havası, yok gurbette özentim lo, bende köy köy sevdası. Yok gurbette özentim lo, bende köy köy sevdası. Oy benim benim benim, dost benim benim benim, dediler dostlarım geldi lo, bugün bayramım benim. Disko misko Türküm türkü söylerim, içimdeki sevdamı lo türkülere açarım. İçimdeki sevdamı lo dostlarım, sizlere de türküleri açarım. Değil mi? En güzel değil mi? Peki, teşekkür ederim.
Ama saat kaç?
Sağ olun.
Saat kaç?
Değerli dostlar, yine dostların isteğini söyleyeceğim.
Bilmiyorum ki. Saat kaç?
Yine dostumuz diyor, rahmetli Abdullah Papur